Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Parking oynuyoruz. Yani bu oyuna bir baktım, güzel oyun. Hatta kendime de şöyle bir araba ayarladım. Yani vardı arabamız arkadaşlar. Ben o arabayı süremiyorum ya. Şunu. Ay bu değil, Tofaş'ımız değil. Şu Bugatti var. Arabaya tuhaf bir ayarlar yaptım. Araba saçma sapan bir şey oldu. Onu bir ara resetler, onunla da video çekeriz arkadaşlar. Ha, sen abone olun mu? Olacağım, tam bekliyorum. Bak bir de like atsana ya. Attın mı? At, at tamam. Devam edelim. Edelim o zaman. Ee, bu kadar arkadaşlar, uğraşmayacağız. Hemen ee, start diyelim. Bu arada leveller var işte, mesela bunları tamamlayarak para kazanıyorsunuz. Galiba bunlar da oyunun diğer şeyini mi indiriyorsunuz bilmiyorum. Bu kadar bilgim yok bundan sonrasında. İşte single player var. Girip e, tek başınıza oynuyorsunuz ve multi var. Biz bugün sizlerle multiplayer'de oynayacağız arkadaşlar. O zaman ben bir odaya gireyim, geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir olaya girdik en sonunda. Ee, oyun böyle güzel. Yani iki yüz megabayt bir şey ve grafikler güzel yani. İndirip oynayabilirsiniz. İşte e, oyunda böyle reklama giriyor. üç dakikada bir. Ne oldu lan? Ha. Tamam. Şimdi bir haritamızı açalım. Böyle insanların yoğun olduğu bir yere doğru gidelim. Şöyle geçeyim. Benim arabam yavaş. kırk beş bin lira araç. Bir dakika, buradan mı gidiyoruz? Buradan mı? Aynen düz gidiyoruz. Sağ mı sol mu, sağa döneceğiz herhalde. Evet sağ. Burayı biliyorum. Hatırladım. Yanlış yere mi girdik? Yo doğru, bak adam geldi, bir tane yeni oyuncu ışınladılar. Buraya satın alıyorsunuz yirmi bin liraya herhangi bir oyunda. Ve oraya arabanızı çekip satıyorsunuz. Gerçekten bu özellik gerçekten çok iyi bir özellik. Bu arada ben drift atamıyorum. Bir şeyler yapıyor. Arada attığım oluyor. Nasıl olduğunu ben de anlamıyorum. Yapıyorlar bir şekilde drift'i. Kaç istiyor, istiyor. Kaç? üç yüz kilometre. Benim arabam iki yüzü geçmiyor ki. Olsun ya, modifiyesi iyi. Şöyle bir döneyim ben. Hop. İşte bu. Ben yeni olduğum için pek bilgim yok. Ama oyunun iyi ya. Fena değil. İsterseniz şöyle kameraları değiştirelim. Güzel. Aynı şey yaptı. Ben farklı şey. Bu da F P S modu galiba. F P S deniyor. Yarış yapıyorsunuz. Yarışta paralar falan kazanıyorsunuz. Ha, bu arada biz insanların yanına gidecektik. Şöyle.
Evet, şu an bir dakika. Fazla insan yokmuş. Olmadı şurada villa denen bir yer var. Herkes oraya gidiyor. Biz de bir gidelim. Bir bakalım. Ev varmış galiba. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Şuradan olsa gerek. Oyun dondu. Tamam, bir dakika. Doğru mu gidiyoruz? Evet. Şuradan yardırıp villaya gidelim. Bakalım villada ne var. Ha, bir de arkadaşlar kaplama yapıyorlar bir şekilde. Yani nasıl yapıyorlar bir bilgim yok, fazla yapamıyorum daha doğrusu, denedim arada. Bir e, hani arabanızın üstüne sticker falan yapıştırıyorsunuz ya. Sticker diyorum, kaplama. Onlarla bir şeyler böyle renkleri birleştiriyorlar, ediyorlar, böyle değişik parlak şeyler çıkıyor. Onu da öğrenmeye çalışacağım. Şimdi villaya doğru gidiyoruz. Bu arada arabamızın içine bakabiliyor muyuz? Hayır. Bir ara bakıyorduk. Şu arabayı düzgün gönderebilsem bakacağım. Bırakayım gazı, evet. Arabamız da böyle bu arada. Hop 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 hop. Heh. Rezil. Neyse biz şöyle bir bakalım. Koltuğumuzu kaldıracağız biraz. Adamın boynu mu uzuyor, ne yapıyor? <laughs> Dur dur dur. İnelim. İndirsene aşağı. Şöyle doğru gidiyorumdur inşallah. Oh. Şuradan gidelim ya. Doğru gidiyoruz ya, evet. O, şuradan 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 ya, işte biraz kötüyüm. Nerede lan villa? Bir dakika, haritayı açayım. Şurada olması gerekiyor, bir dakika. Bu arada benzininiz de bitiyor. Evet. Bu arada arkadaşlar ya da durun villaya bir girelim. Villayı bir anlatayım ben size. Bura mıydı? Şöyle bir dışarı çık bakayım. Pazar lan bura. Villa. Aa, tam tersindeymiş. Hemen oraya gidiyoruz. Ama bizde de var bir şeyler işte, anlıyorsunuz. Galiba yolun sonunda. Geçiyor mu? Geçti. Ama senin kırılman lazım. Biz G T A'da yıllarca onu kırdık ya.
Villa, aha burada villalar var. Şöyle arabamızı şöyle bir park edeyim. Bu arada bu özellik kaçma. Yalnız inince arabayı kilitleyin, götürürler. Reklam diyor. Giriyoruz reklamımıza. Ondan sonra devam, devam, devam. Hı. Şimdi arkadaşlar bu villa ne kadar? beş yüz bin lira. Galiba alıyoruz, sonra çıkınca gidiyor. Çünkü odaya, her bu odaya girdiğimizde galiba villayı alıyoruz. Yani bir kere alıyoruz. Bu odaya girince kullanabiliyoruz galiba sadece. Arkadaşlar aklımda manyak bir tane içerik var. Araştırdım, yapan yok. O içeriğin yapılması için bu videoya bir otuz beş like'ınızı alırım. Yani ama gerçekten güzel bir like. Yani like güzel olacak. Ben like nereden çıktı lan? İçerik çok manyak. Şöyle biraz gezelim şu şehri ya. Evler var. Böyle falan filan. Harita da çok büyük değil ama idare ediyor. Bir dakika, haritamızın boyunu da şöyle bir göstereyim. Ha, bir G T A haritası o kadar olamasa ben, ben buralara hiç gitmedim. Ha, yarış yeri bura. Aynen, aynı haritayla bağlantılı bura, tamam. Ee, gezelim bakalım biraz. Şu gidelim insanların yanına. Bu arada Bugatti'miz de var yani, yok değil. Az önce de gösterdim zaten. Fakat işte bir sorun var, onu halledeceğiz. Bundan sonra Bugatti'ye devam. Bugatti'yi de elden çıkarmaya çalışıyorum. Satmaya çalışıyorum, alan yok. beş yüz bin lira, yok, altı yüz istiyordum. Para çok olunca istediğim miktar alanda olmuyor tabi. Ya of, o, bunu kurtarsaydım yani gerçekten bayağı iyi olurdu. Ya bu oyunda eksiklerim varsa öyle Chrome falan yorumlara anlatırsanız bana çok sevinirim. Ee, aa, kare, tamam, bir girelim biz şuraya ya. Size bu arada benzin almayı göstermeyeceğim, başka bir şey yok bu. Doluyor işte bakın. Yanımızdan da biri geçti bu arada. Tam çıkak gidelim. Ne kadar aldı? otuz altı liralık benzin aldık. Ama bakın sıra verdi. Ha? Aa, yol aşına bize. Ha, geldik bile, tamam. <laughs> Bu da bayağı. Ha, geldik mi? Hem de tabii ki boşta. Bu arada M var bir de. M şu oluyor, atıyorsunuz. Manuel. Kullanalım manuelde şuradan.
Ha, vites atmadık. Tamam. Ben de niye bağırıyor diyorum. Üç parmak oynayabilen üç parmak oynasın. Atıyoruz işte artıya basarak vites, eksi de mantık olarak geriye doğru atıyorsunuz. Oyun güzel ya. yüz otuz megabayt mı? yüz doksan mı? iki yüz küsür müydü? Hatırlamıyorum tam. Ama üç yüze gelmiyor. yüzde yüz eminim. Ve hak ediyor. Bu arada yaklaşık altmış yetmiş tane araba var oyunda. Bu kaç lira ya? Bu arada arabamız manyak ya. Güzel. Aa, ne oldu lan? Ana, hava karardı. Yoksa oyun mu kasıyor? Şunu bir D'ye atın. Atamıyorum. Attım üç falan. Aha, kaybolduk. Oyun kasmış. Neyse arkadaşlar, oyunumuz böyle. Yalnız aklımdaki içerik manyak. Hmm, o içeriği istiyorsanız otuz beş like'ınızı alırım. Bu arada şurası da sohbet yeri. Şöyle arabamızın içine bakarak bitirelim o zaman. Şu şekilde. Aa, ışıklar da gitmiş. İyice gitti. Her neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.